Atlayamazsın da. Atladı vallahi. <laughs> Çok iyi ya. Ablacığım helal olsun. O etekli atladın ya. Vallahi bravo ablacığım. Herkese taksi modu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazdan Uber taksi işi yapacağız. Yeni bir ev yaptırdım. Böyle dağ manzaralı, direkt Los Santos ayaklarının altında. Bir eve bakalım. Ondan sonra evi gezdireyim size. Ondan sonra tabii bir tane de araba aldım. Mercedes. Elektrikli, orada bakacağız. Şöyle bir içeri gelin. Amerikan mutfaklı, gayet güzel, şık. Arabam da burada. Burası salonumuz. İçlerimiz hala çalışıyor. Kolay gelsin elemanlar. Burada bilardo masamız var. Şöyle geçelim. Efendim burada da böyle küçük bir odam var benim. Stüdyom var burada. Bilgisayarlarım var. Buradan işte videoları editliyorum falan. <laughs> Burada bir de D J kabinimiz var. Buradan böyle müzik yapıyoruz akşamları havuzu, havuza karşı böyle. on numara, gayet güzel. Manzaranın güzelliğine bak. Harika duruyor burada. Neyse geçelim. Devam edelim. Buradan bir yukarı çıkayım. Şöyle. Şuradan başlayalım. Burada benim böyle bir alanımız var. Gayet güzel. Şu tarafa geçelim. Baksana böyle benim yatak odam. Harika. Şuraya bak ya. Çok güzel manzara o biçim. Buradan çok güzel gözüküyor her yer. Efendime söyleyeyim, buradan geçelim bu tarafa. Burada benim banyom var. Çok güzel böyle şeffaf. Buradan herkes görebiliyor. <laughs> Yoldan geçen herkes görebilir beni. Okey. Şuradan dışarı çıkalım bakalım. Burada böyle bir helikopter pisti gibi bir yerim var. Buradan şöyle bir Manzaralı bir noktamız var. Burada şezlonglarımız falan var. Teleskopumuza bakabiliyoruz buradan. Böyle her yere bakabiliriz. Manzaranın güzelliğine bak. Harika ya. Çok güzel bir manzaramız var. Okey. Buradan çıkalım. Başka gezdirmediğim neresi var? Aşağı inelim. Buraları gezdirdik değil mi? Gezdirdik. Okey. Efendim. Şuradan geçeyim ben. Şöyle. Burada da bir yerimiz var.
I said, excuse me, bitch. This is my show.
Bizim akrabalar geldi, oturuyorlar burada.
I am not carrying.
Benim sayemde yaşıyorlar burada. <laughs> Buranın manzarası da çok güzel ya. Harika, baksana bazen cam oluyor altı. Harika bir manzara burada. Çok güzel.
They told me to lose twenty pounds.
Şuraya bak.
I am not carrying.
Buradan havuza geçiyoruz böyle. Çok güzel ya. Burası harika olmuş. Bizim elemanlar güzel çalışıyor, işçiler. Ne yapıyorsunuz kuzenler? Hadi bakayım.
I'm done dating actors.
Yaşıyorsunuz. Benim sayemde yaşıyorsunuz kuzenler.
I am not carrying.
Bu da benim elektrikli Mercedes. Şöyle Mercedes'imize yakından bakalım. Şunun güzelliğine bak ya. Neymiş bu? E Q S beş yüz seksen. dört matik. Plakamızı da koyduk. Jantların güzelliğine bak. Harika ya. Ön tarafta bu şekilde. Tamamen full elektrikli. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Sinyaller çalışıyor. Böyle sunroofumuz falan var. Koltuklar, arkada L C D ekranlar, ışık paketi harika. Bununla böyle bir gezelim. Ondan sonra işe çıkacağız. Önde kilometre saatimiz de var. Kilometre de çalışıyor bu arada. Full çalışıyor yani komple. Şuradan dışarı çıkalım. Biraz gezelim. Belki ileriki bölümde, e, bununla da bir Uber işi yapabiliriz. Baksana bizim elemanlar kaldırmamış bu şeyleri, bariyerleri. Burada inşaat işimiz bitti. Buradan döneyim ben aşağı. Arabayı bir test edeyim. Yalnız bu araba o kadar hızlı ki arabayı kontrol edemiyorum. Çok hızlı gidiyor. Şuradan bir aşağı inelim. Oh birader. Ne oluyor? Şunun hızına bak ya. Harika. Şuradan bir aşağı inelim bir. Bir test edeyim bir. Bir elemanla yarışa girelim. Şu eleman benimle yarışa girer mi acaba diye şöyle bir deneme yapayım. Birader yarışalım, ne desin? Hadi yarış benimle. Yok, yarışmıyor. Peki sen bilirsin. Şöyle bir turlayayım ben. Bak bak bak. Otoyola çıksam uzayıp gideceğim. Çok fena.
Bakayım şurada elemanlarla ışıklarda yarışabilir miyiz? Ne oldu bu durdu burada? Birader yarışalım birader. Ne oldu durdun falan bir şeyleri yaptın. Niye durdun o zaman yarışmayacaksan? Of, araya gireyim şöyle. Olmadı, geç kaldım. Tam ışıklarda. Işıklarda yarışmam lazım. Işıklar yanınca olmuyor. Şöyle yanaşayım bakayım olacak mı? Deneyeyim bakayım. Birader yarışalım.
Sorry, I'm just wandering around in the daze of profound boredom.
Bugün kimseyle yarışamıyorum galiba ya.
Isn't this great?
Okey. Neyse. İşte bu şekilde. Aracımız çok iyi. Ben bununla da Uber yapabilirim aslında. Güzeline bak ya. Şöyle biraz içeri geçeyim. Baksana. Camda da kilometre çalışıyor. Harika.
Long time no see, Oos.
Of.
All right, dog.
Of. Oğlum nasıl döndün sen ya? Vay arkadaş bak kaçıyor. Kaçıyor. Kaza yaptı kaçtı. Frenleri bile zor duruyor. Ne kadar sessiz böyle ya. Harika ya. Bakayım şu son şurada bir hamle yapayım. Olmadı. Eve geçelim. Uber işine başlayalım. Olmadı tamam. Okey. Devam edeyim ben. Eve geçeyim. Arabanın serinliğine bak ya. Otoyolda falan bir denedim, çok hızlı gidiyor ya. Anında e, üç saniyede yüzü görüyor yani. Oğlum bariyerleri koymuşlar bizim elemanlar yine. Oğlum açın artık. İnşaat bitti ya. Benim arabayı mahvettiniz oğlum. Baksana. Ön taraf gitti. Dur düzelteyim şunu ya. Böyle de sevmiyorum. Şuradan bir düzeltelim arabamızı. Açın bakayım kapıyı.
Hey, I haven't seen you at the Epsilon training. You okay?
Bunu park edeyim ben. Burada kalsın bu. Tamam. Şimdi Uber'e çıkabiliriz. Bu arada abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın lütfen. Okey. Artık işe çıkalım. Arabayı çalıştırayım.
Böyle evim var, böyle bir arabam var. Baksana Uber işi yapıyoruz. Böyle fantazisi olan zenginler var mıdır acaba bilmiyorum gerçekten. Olabilir mi acaba? Olabilir belki. Adam halkın içine karışmak istiyordur belki. Canı böyle bir iş yapmak istiyordur belki. Niye olmasın? Bakalım. İşe çıktık.
Yeah.
Aha.
White hands. Thanks for noticing. Takes a lot of hard work to maintain, though.
Aha burada müşteri var. Dur geri çıkayım. Dörtleri yakayım. Geri çıkayım.
That sounds
Müşteri var, müşteri. Nereden gelecek müşteri? Ablam sen nereden geleceksin? Sen buradan nasıl geleceksin ki? Oradan çıkamazsın ki sen. Atlayamazsın da. Atladı vallahi. <laughs> Çok iyi ya. Ablacığım helal olsun. O etekli atladın ya. Vallahi bravo ablacığım. Aa, ön tarafa oturdu.
What's going on?
Yo.
İyidir, senden ne haber ya? Çok samimi bir abla. Okey.
I so your assistant buzzed me in?
Adrese gidiyoruz.
I promise the quality man.
I done seen it all.
Uber işinde soru sormak yok. Direkt adrese götürüyorsun. Adres belli zaten. Buradan döneceğiz. Devam edelim. Benim bu Mercedes yavaş kaldı. Düşün yani. Öbür Mercedes'ten sonra bu yavaş kaldı. Şuradan döneceğiz. Ben de sanki trafik kurallarına uyuyormuşum gibi de sinyal veriyorum. Olsun. Ara sıra sinyal veririz. Ara sıra trafik kurallarına uyarız. Ne oldu burada? Trafik kapandı. Kimse birbirine yol vermiyor. Ben şuraya dönmem lazım. Ne yapacağım? İleriden döneyim. Daha çok para alırım. Ablayı oraya bırakacağız. Alışverişe gelmiş. Şuradan döneyim ben. Ablamı şöyle alışveriş noktasına bırakayım buraya. Burada inecekmiş ablam. Buyurun efendim.
Take it easy.
Bye now.
Rica ederiz. Görüşmek üzere efendim. Bakalım müşteri var mı? Aa, bir müşteri daha çıktı. Müşteri daha çıktı hemen. Çok iyi ya. Gel ablacığım gel. Ablam geliyor. Nereden bu sefer bu taraftan binecek? Aa, arkaya oturacak. Çok iyi. Arkayı tercih etti. Rahatına bakacak. Tabii canım. Okey.
Hi.
Tamamdır. Merhaba ablacığım. Adrese gidiyoruz. Anlaşıldı. Hemen gidiyoruz.
Hey, man.
Hop.
I got stuck in Burro Heights traffic for an hour.
I'm where I said I would be.
Işıklarda kaldık. Şuradan ben aradan kaçayım şöyle. Ne olur.
Nice ride?
Ha, yeşil de yandı zaten.
Fine. Yeah.
Hızlı gidelim ki bahşişimizi alalım yani.
Your car is the shit.
You owe me twenty bucks.
Oo, mesafeyi çok iyi uzağa gidiyoruz. İyi para alırız buradan. Bahşiş de verirse güzel olur. Güzel bahşiş. Buradan şöyle.
Hey, what's going on? Hello?
Okey. Sola döneceğiz. Kırmızı yanmadan döndüm.
Maybe holler at you later.
Sinyal verelim. Arka sinyaller fazla gözükmüyor. Çok ince yapmışlar. Belli bile olmuyor. Otele getirdik ablamı. Dur şuraya gireyim ben. Otele gelmiş.
Hey, Mom.
Otel Spa'ya gelmiş. Buyur ablacığım. Kaç para verdi? on altı dolar.
Mom, this country is just giving away its money to other countries.
bir dolar da bahşiş attı. Eyvallah.
You, you gotta start buying American.
O da güzel. Belki bir otelden müşteri alabilirim. Var mı acaba?
Well, no, I mean,
Ha, ileriden var. Köşe başından varmış.
obviously.
Yine bir abla alacağız. Buyurun ablacığım.
Okay, fine. I guess not your car either.
Şöyle geçeyim içeri. Arkaya geçti ablacığım. Hoş geldiniz.
Fine, Mom. Just make sure to buy a ton of soda, okay?
O hemen tabletini çıkardı.
Lots and lots of soda.
Okey ablacığım, devam ediyoruz.
I'll talk to you later.
Kapı kapanmadı. Tamam. Okey. Ablacığım iş kadını.
Yeah, I was looking.
Hop birader, ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır sen ya? Görmüyor musun? Arabayı görmüyor musun? Koskoca V iki yüz elli Mercedes görmüyor musun sen ya? Yalnız trafik cezalarını yedik. Emniyete ödemem lazım cezaları. Yoksa çevirir polis. Nereden döneceğiz? Buradan. Ablacığım nereden? Sola mı döneceğiz? Soldan mı gideceğiz? Tamam, anlaşıldı ablacığım. Soldan. İleride köşe başında bırak diyorsun peki. Okey. Seni şurada bırakayım ben. Ablacığım buraya bir noktaya gelmiş. İyi günler efendim. Okey.
Later on.
Ben buradan devam edeyim. Nereden çıkayım ben şöyle? Şuradan bir yerden çıkmam lazım. Buradan fazla müşteri alamayız.
Şöyle caddelere falan geçelim. Şöyle iki üç tane müşteri birden gelse iyi olur. Hep tek müşteri geliyor. iki üç yolcu birden alsak güzel olur. Bakayım hastanenin oradan alır mıyız? Hastanenin oradan belki yolcu buluruz. Aa, nereden çıktı? Tam köşe başı. Dur şuradan döneyim ben. Şuradan. Tam buradan bir yolcumuz varmış.
Cerdos capitalistas.
Nereden? Ablacığım geliyor. Bir dakika ablacığım, ben geleyim, sen yorulma. Gel ablacığım. Şu dörtleri yakayım da. Yolun ortasında kaldık. Okey. Hoş geldiniz.
Es verdad.
Okey.
What's poppin'?
What's happening?
Oo, o da tabletini çıkardı. Kapımızı kapatalım. Şuradan döneceğiz. Dörtleri kapatayım ben.
It's been a minute.
I'm taking the pills. I'm walking up.
İleride köşe başında bırakacağız ablamızı.
All these boys work. That's cool.
Şuradan. Ablacığım seni dönüşte bırakacağım herhalde. O da otele geldi ablam. İş kadınları. Otele giriş yapmam lazım şuradan. Bir dakika şuradan döneyim ben o zaman. Ablacığım şuradan döneyim ben. Seni otel spa'ya geldi. Bir dakika yol verin. Ablam spalara geldi. Buyur ablacığım. iki dolar bahşiş bıraktı. on bir dolar tuttu. Eyvallah.
Thanks.
Bye now.
Okey. Rica ederim. Ablacığım spalara geldi. Ben şuradan döneyim.
Hey, how's it going?
Hell yeah.
Caddeye geçelim. Caddeden biraz müşteri kovalayalım.
Did you fucking see that?
Şöyle. Şöyle şu taraflara gideyim ben ya. Şöyle sahile falan doğru gideyim. Sahilden belki yolcu yakalarız. Oğlum trafik kameralarına yakalanıp duruyoruz ya. Fena ceza yedik.
Hey, what's up? Hey, man.
Bakayım burada bir yolcu bulabilir miyiz? Aha köşe başında yolcu buldum. Dur hemen gideyim de başkası kapmasın. Şuradan döneyim ben.
Who this?
Mellow out. Crazy.
Bir ablam geliyor. Buyurun, hoş geldiniz. Okey.
안녕하세요.
Okey, bu biraz Japon'a benziyor. Japon konuşması. Buradan döneceğiz. Sinyal verin, ben şuradan döneyim. Benim araba kirlendi ya. Bir arada arabayı yıkatmak lazım. Bakayım şuradan. Baba yol ver ya. Bir yol verin de şuradan geçek ya. Bir yol verin ya. Buyurun efendim. Çok hızlı indi ya.
고맙습니다.
Bye.
üç dolar bahşiş aldık. Çok güzel. Arabam bayağı kirlendi yalnız ha. Baksana. Bayağı kirlendi. Böyle de arabama binmezler sonra. Neyse bir yolcu daha alayım bakayım. Ondan sonra ha, köşe başında bir yolcu daha var. Arabayı yıkatayım. Buyurun abicim. Sinyalleri açayım da. Yolun ortasında kaldık. Hoş geldiniz.
Hey there.
Bu da kahvesini içiyor. Okey.
Asshole.
Nasılsın abicim? Nasıl gidiyor? Adresi bırak diyorsun beni. Tamam, anlaşıldı. Adresi götürür seni. Hemen götürürüz. Hiç merak etme.
That exhibit was amazing.
Oğlum bir yol verin lan. Şu aradan bir kaçayım ben ya.
Hey.
Aradan geçebilir miyim acaba?
Hey, I bet I know why you're calling.
Hadi. Tamam.
Market value.
Oğlum açılın. Acil durum. Değerli müşterimi götürüyorum. Acil durum, açılın bakayım. Müşteriyi bıraktım. Yıkamacıya geldim. Araba bayağı kirlendi. Arabayı bir yıkatayım.
Why'd you keep changing your number, man?
Hey, let's meet up next week.
Baksana tavan mavan kirlendi bayağı.
Another deal in dollar store down the road.
Crap.
Arkası markası kirlendi. Girelim yıkatalım. Şöyle güzel temizletelim. Böyle müşteriye çıkılmıyor. Temiz temiz çıkalım.
Şöyle gıcır gıcır yapalım. Tertemiz olsun. Baksana tertemiz oldu. Kurutmaya geçtik. Şunun güzelliğine bak. Gıcır gıcır oldu. Harika. Okey. Buradan şimdi ben bir eve geçeyim. Bir öğle yemeği yiyeyim. Ondan sonra tekrar işe çıkarız. Oğlum bu nasıl park ediş şöyle ya? Benim eve geldik. Oğlum yine kapatmışlar buraları ya.
Hey, hey, you asshole!
Şöyle bırakayım. İstop edelim. Benim güzel arabam burada. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.